Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Valiliği ve İl Hıfzıssıhha Kurulu marketlerle ilgili bir karar almıştı ve marketlerde temel gıda ve ihtiyaç ürünlerinin dışında başta elektronik eşya ve benzeri olmak üzere diğer tüketim maddelerinin satılmamasına karar vermişti. İşte Eskişehir'de alınan o karar 7 Mayıs tarihinden itibaren tüm Türkiye'de de uygulanacak. İçişleri Bakanlığı marketlerle ilgili gerçekleştirdiği yeni genelgeyi 81 il valiliğine ulaştırdı.
İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine market tedbirleri konulu genelge gönderdi. Genelgeye göre marketlerde vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçları kapsamındaki ürünlerin dışında herhangi bir ürün satışına izin verilmeyecek. Genelgede tam kapanma sürecinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasıyla ilgili usul ve esasların belirlenerek valilere duyurulduğu hatırlatıldı. Genelgede sokağa çıkma kısıtlaması sırasında marketlerde oluşabilecek yoğunlukların önüne geçmek amacıyla ilgili bakanlıklar, kamu kurum ve kuruluşları, meslek odaları ve sektör temsilcileriyle yapılan görüşmeler sonucunda alınan tedbirler şu şekilde sıralandı. Zincir veya süpermarketler dahil, vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçları kapsamındaki ürünlerin dışında herhangi bir ürün satışına izin verilmeyecek. 7 Mayıs 2021 Cuma gününden itibaren marketlerde temel gıda ve temizlik ürünlerinin yanı sıra sadece hayvan yemi, mamalarıyla kozmetik ürünleri satılabilecek. Daha önce getirilen alkollü ürün satışı kısıtlamasının yanı sıra marketlerde zincir ve süpermarketler dahil elektronik eşya, oyuncak, kırtasiye, giyim ve aksesuar, ev tekstili, oto aksesuar, bahçe malzemeleri, hırdavat, züccaciye ve benzeri ürünlerin satışına izin verilmeyecek. Başta zabıta görevlileri ve kolluk kuvvetleri olmak üzere denetim ekiplerince bu hususa ilişkin tebliğler ve kontroller eksiksiz yerine getirilecek. Uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmeyecek ve mağduriyete neden olunmayacak.